Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Sanki mermer. Haftada 5
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karne günü öğrenci tipleri diye bir video çekeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Bence birazcık komik olacak arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan kanalıma abone olup like attıysanız başlayalım.
Birinci, okula gitmeye üşenenler.
Of, karne günü ya, okula gitmesem ne olur ki acaba, gitmesem mi, sonra alırım ya. Uf, şimdi 2 saat hazırlanacağım da okula gideceğim de zaten teşekkür aldım ya. Of neyse, en iyisi yatayım.
İkinci, arkadaşından ayrılacağı için üzülenler.
Kanka keşke okul tatili olmasaydı. Şimdi ben sensiz ne yapacağım 2 hafta boyunca? Beni her gün arıyorsun, tamam mı kanka? Tamam kanka, ararım, ben de sensiz nasıl kalacağımı bilmiyorum. Keşke tatil olmasaydı. <laughs>
Üçüncü, takdiri bir puanla kaçıranlar.
Ya takdiri bir puanla kaçırmışız. Olacak iş değil ya. Acaba hocaya söylesem bir puan verir mi? Bir sorsam mı ki acaba? Bilemedim. Anneme söylesem çok kızacak ya. Takdir almalıydım.
Dördüncü, törenin hemen bitmesini isteyenler.
Şurada 2 saattir ayakta boş boş dikilip duruyoruz. Müdür de bomboş konuşma yapıp duruyor. Yeter artık ya. 2 saattir ayaktayız artık, bizi bir evimize gönderecek misiniz karnelerimizi verip? Allah Allah ya. Nelerle uğraşıyoruz.
Beşinci, sürekli fotoğraf çekenler.
Ay kanka hadi bir fotoğraf daha çekinelim ya. Hadi hadi bir fotoğraf daha çekinelim. Tamam kanka, hadi çek bakalım. Ay şöyle 100. fotoğrafımızı da çekelim. Bunu bu arada YouTube kanalımda paylaşabilirim değil mi? Bir sakıncası olmaz aşkım. Olmazsa bir bebeğim. Tamam, çekiyorum o zaman.
Altıncı, karnesini kimseye göstermeyen.
Ya hadi bize de karneni göstersene ya. Hadi of. Ya kardeşim istemiyorum, size göstermek zorunda mıyım ben ya? Gidin başka birinin karnesine musallat olun, istemiyorum. Defolun gidin, bakmayın karneme ya. Karneme illa bakmak zorunda mısınız? Bir defolun gidin ya. Tamam mı? Teşekkür aldım. Notlarım bok gibi, tamam mı?
Altıncı, karnesine itiraz edenler.
Hocam benim teşekkür aldığıma emin miyiz? Bir yanlışlık olabilir mi? Ben bir notlarımı görebilir miyim?
Çocuğun bir yanlış yok, Allah Allah. Yani koskoca öğretmen bir yanlış mı yapacak diyorsun sen? Yani teşekkür aldın çocuğum, bunun kabul etmeyecek nesi var? Bir dahaki döneme düzeltirsin yani. Al istersen açayım bak. Evet hocam, açarsanız güzel olur. Ben bir bakmak istiyorum. Allah Allah, nelerle uğraşıyoruz. Tövbe estağfurullah, tövbe.
7. Devamsızlığı notlarından yüksek olan.
Hocam şimdi benim hiç belge almadığım ve sınıfta kaldığım doğru mu? Evet çocuğum, senin devamsızlığın notlarından yüksek oğlum. Bir hafta okula gelmişsin sadece ya. Böyle bir şey var mı? Ben senin şu an ismini bile hatırlamıyorum o derece. Hocam özür dilerim. Birazcık para versem olur mu? Cebimde vardı. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Defol git okuldan. Hocam ben size ne yaptım?
İçim yanar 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 yanar. İçim yanar yanar.
Yanar yanar. Hocam lütfen düzelteceğim. Lütfen sınıfta kalmayayım. Babam vallahi sınıfta kaldığımı öğrenirse beni kemerle döver. Hocam lütfen, lütfen, lütfen. Ve bana telefon alacaktı sınıfı geçersem. Oğlum bu senin sınıfta ilk defa kalışın değilmiş. Üçüncü kez kalmışsın. Hocam işte o yüzden babam sınıfta kalmazsam telefon verecek. Lütfen. Lütfen hocam, lütfen. Oğlum git başımdan. Allah Allah. O zaman çalış geç. Hocam ya. İçim yanar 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 yanar.